Zihinsel Dönüşüm Hareketi'ne hoş geldin. Ben Çiğdem, zihinsel dönüşüm ve farkındalık koçun. Burada içindeki gücü keşfetmene ve kariyerinde parlamana yardımcı olacak güçlü telkinlerle buluşacaksın. Bu kaydı özellikle iş yerinde özgüvenini artırmak, motivasyonunu yükseltmek ve başarıyı kodlamak isteyenler için hazırladım. Kendini rahat hisset, derin bir nefes al ve bu yolculukta bana katıl. Bu aktivasyon derin gevşeme, zihinsel yavaşlama ve bilinçaltı düzeyde etkileşim içerdiğinden aşağıdaki durumlara sahipsen lütfen bu çalışmayı dinlemeden önce doktoruna danış. Epilepsi, sara, hastalığı olanlar, psikoz, şizofreni, borderline gibi ciddi psikiyatrik tanılar taşıyanlar, hamileliğin ilk üç ayında olanlar, kalp pili taşıyan veya ciddi kalp ritim bozukluğu olanlar, bilinçli bir ortamda olması gereken kişiler, örneğin araç kullananlar, makine başında çalışanlar, yüksek duygu yoğunluğu veya travma sonrası kriz halinde olanlar. Bu aktivasyon tıbbi ya da psikiyatrik bir tedavinin yerine geçmez. Sadece destekleyici bir zihinsel dönüşüm ve farkındalık çalışmasıdır. Eğer şüphedeysen, lütfen uzman bir hekime ya da terapistine danış. Hazırsan başlayalım. Ben kendime güveniyorum ve yaptığım her işte başarılı olmayı hak ettiğimi biliyorum ve bunu kabul ediyorum. Ben kendime güveniyorum ve yaptığım her işte başarılı olmayı hak ettiğimi biliyorum ve bunu kabul ediyorum. Ben kendime güveniyorum ve yaptığım her işte başarılı olmayı hak ettiğimi biliyorum ve bunu kabul ediyorum. Evet, evet, evet. Zihnim odaklanıyor, enerjim yükseliyor. Potansiyelim açığa çıkıyor.
Evet. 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 Başarı benim doğal halim. Kariyerimde parlıyorum. Başarı benim doğal halim. Kariyerimde parlıyorum. Başarı benim doğal halim. Kariyerimde parlıyorum. Her yeni gün bana yeni fırsatlar ve güç getirdiğini biliyorum ve bu fırsatları kabul ediyorum. Her yeni gün bana yeni fırsatlar ve güç getirdiğini biliyorum ve bu fırsatları kabul ediyorum. Her yeni gün bana yeni fırsatlar ve güç getirdiğini biliyorum ve bu fırsatları kabul ediyorum. Evet, evet, evet. Şimdi derin bir nefes al. Hazırsan ikinci bölüme geçelim. Başarısız olacağım inancıma dair zihnimde oluşmuş tüm inançları iptal ediyorum ve bunu kabul ediyorum. Başarısız olacağım inancıma dair zihnimde oluşmuş tüm inançları iptal ediyorum ve bunu kabul ediyorum. Başarısız olacağım inancıma dair zihnimde oluşmuş tüm inançları iptal ediyorum ve bunu kabul ediyorum.
Evet. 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 İşimde rezil olacağım. Endişemden özgürleşiyorum ve bunu kabul ediyorum. İşimde rezil olacağım. Endişemden özgürleşiyorum ve bunu kabul ediyorum. İşimde rezil olacağım. Endişemden özgürleşiyorum ve bunu kabul ediyorum. Evet. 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 Para zor kazanılır. İnancımı iptal ediyorum ve serbest bırakıyorum. Para zor kazanılır. İnancımı iptal ediyorum ve serbest bırakıyorum. Para zor kazanılır. İnancımı iptal ediyorum ve serbest bırakıyorum. Evet. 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 Yeni bir işe başlamaya veya işimde terfi etmeye niyet ediyorum. Şimdi bu cümleyi üç kere tekrar et. Başladığım projeleri kolaylıkla bitirmeye niyet ediyorum ve bunu kabul ediyorum. Şimdi bu cümleyi üç kere tekrar et.
İşimde en iyi, en başarılı versiyonum olacağımı biliyor ve kabul ediyorum. Şimdi bu cümleyi üç kere tekrar et. Kendimi her gün geliştiriyorum ve başarıyı hak ettiğimi biliyorum ve bunu kabul ediyorum. Kendimi her gün geliştiriyorum ve başarıyı hak ettiğimi biliyorum ve bunu kabul ediyorum. Kendimi her gün geliştiriyorum ve başarıyı hak ettiğimi biliyorum ve bunu kabul ediyorum. Evet, evet, evet. Derin bir nefes al. Ben motivasyonumu her an yüksek tutuyorum. Zorluklar beni yıldırmaz, güçlendirir. Her kararım beni başarıya daha da yaklaştırıyor. İş yerinde saygınlık kazanıyorum. Kendimi rahatça ifade ediyorum. İşime odaklanmakta başarılı olduğumu biliyorum. Kendime her gün daha fazla güveniyorum. Enerjim yüksek ve kontrolümde. Başarı için gereken tüm kaynaklara sahip olduğumu biliyorum. Her gün kariyerimde daha parlak adımlar atıyorum.
Takım çalışmalarında motivasyonumun yüksek olduğunu ve kendimi gösterebileceğimi biliyorum ve bunu kabul ediyorum. Evet, evet, evet. Bu kaydı dinlediğin için teşekkür ederim. Eğer sana faydalı olduysa lütfen YouTube kanalımızı beğen, takip et ve abone ol. Yorumların benim için çok değerli. Aşağıya düşüncelerini bırakmayı unutma. Daha fazla farkındalık ve dönüşüm içeriği için Instagram'dan Yeni Kodla Farkındalık hesabımı takip edebilirsin. Spotify'da ise Zihinsel Dönüşüm Hareketi podcastlerini kaçırma, bilinçaltı ve kişisel gelişimle ilgili içerikler seni bekliyor. Hedefimiz üç bin beğeni, senin desteğinle başaracağız. Unutma, başarı seni bekliyor, şimdi harekete geçme zamanı. Bu kaydı her gün, tercihen sabah uyanınca veya iş öncesi dinlemeni öneriyorum. En az yirmi bir gün boyunca devam etmen, zihninin bu güçlü telkinleri benimsemesini sağlar. Düzenli dinlemek, özgüvenini artırır, stresi azaltır, motivasyonunu yükseltir ve kariyerinde daha hızlı ilerlemeni destekler.